Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir pazar gününden bir çıkayım da bir, yine bir video çekeyim dedim. Çünkü bugünlerde yağmur yağdıkça yağdı. Ben çiçeklerin hepsini değil de alabildiklerimi köşelere aldım. Çünkü çürüme yapmaya başladılar. Aşırı bir yağmur üç haftadır hiç durmadı. Geceli gündüzlü hep yağdı. Çiçekler de arada bir kurumalı, yaprakları, çiçekleri şu anda görüyorsunuz. Bu köşede biraz kurudular. O da ısırgan otu arkadaşlar. Hangi çiçeğimin yanında ısırgan otu varsa rengi çok güzel, çok sağlıklı. Geçen araştırdım. Isırgan otunun kökünde magnezyum çok fazlaymış. O yüzden artık yanlarından çekmiyorum. Kalıyorlar. Birçok çiçeğimde de var. Bundan sonra ekebilirim de yanlarına. Yukarıdaki sardunyam susamış. Kadife çiçeği de susamış. Petunya'da. Videomu çekip paylaştıktan sonra dışarı gidip şu köşelere aldığım çiçekleri önce bir sulayacağım. Güzel mi küçük balıklar da çocuklarımın bir oyuncağıydı küçükken. Şimdi büyüdüler. Ben de bir gün oyuncakları karıştırırken öyle alıp ipe taktım. Latin çiçeği maşallah bu sene burada coştu da coştu. Çok açıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Latin çiçeğinin çiçeği çok sağlıklıymış. Salatalara kullanabiliyormuşsun. Kullanılabiliyormuş. Ama ben kıymıyorum başka bir şey, ama arada bir iki tane atmaya çalışırım. Şu gördüğümüz harika sedum da böyle bir giyindi bir giyindi çiçeklerini tomurcuk tomurcuk. Hava biraz serin olduğu için biraz uzun sürdü açmaları ama zaten yavaş açmasını istiyorum. Açan çok çiçek var. Bitmelerini istemiyorum. Sağ olsun yedi veren gülüm daha biri açıyor. Arkadaşlar bugün sos da yapmayı düşünüyorum. İnşallah sobamı çıkarttım. Kısmet olursa bugün yapacağım. Bu çiçeğim de zaten hep böyle aldığım günden beri hep açtı. Beni hiç üzmedi. Çok sevindim onun renklerine, onun güzelliğine. Çok hoş bir renkti. Sarıyla pembe beraber. Obrezyalar da görüyorsunuz arkadaşlar. İlk videolarımda obrezyalar var. Obrezyaların bakımları var. Böyle coşup coşmuşlardı. Bu sene köşelerinden almam lazım biraz. Arkadaşlara da dağıtacağım. Kendi başka yerlerde de konumlandıracağım. Bir değişiklik yapmayı düşünüyorum bahçede. Şu muhteşem figürler, şu çiçeği arkadaşlar geçen bir arkadaşımıza giderken gördüm. Çok beğendim.
Ama kimden isteyeceğimi bilmiyordum. Sonra bir arkadaş istemişti. Bana da bir tane çiçek verdi. Ekeceğim, daha ekemedim. Suya koydum. Obrezyaları biraz yanlardan almam lazım. Çok büyüdüler. Bu muhteşem çiçeğimi de biraz önce dedim. Beni hiç üzmedi. Hiç çürümedi. Yağmurda da olsun, güneşte de olsun. Yüksekte olduğu için sallanıyordu. Suları dökülüyordu. Arkadaşlar ebe güveci çoğumuz tanırız. Ebe güvecini, ebe güvecinin tohumları çok çok iyidir. İçinde <clears throat> bir jel vardır. O jel insan vücuduna lazım olan, bağırsaklara lazım olan bir jeldir. Ben bunları toplayacağım, kurutacağım. Sonra robottan çekip baharat olarak kullanacağım çorbalarımda arkadaşlar. Yapmam gereken çok iş var. Zaman yetmiyor. Buradaki petunyalar yağmurdan perişan oldular. Açmadan yağmur yağdı mı tomurcukları böyle çürüyor. Artık biraz hava açsa sevineceğiz hepimiz. Çiçekler perişan. Buradaki latin çiçeği de maşallah boya vermiş. Utanmasa hiç açmayacak ama bugünlerde kızdığım için biraz açıyor. Üst dallarını alacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz sakız. Sakız sardunyam. Sakız sardunya yağmurda araları çürüme yapmaya başladı. Dün köşeye aldım. Bakar mısınız arkadaşlar, askısından aldım. Evet, görüyorsunuz. Yağmur tam çiçeklere iyi geliyor ama o kadar aşırı bir yağmur da çürütüyor çiçekleri. Heba ediyor. O yüzden köşeye aldım. Bak burada daha güzel bir nefeslendi dündendir. Bunda da bayağı görüyorsunuz ısırgan otu var. Biraz önce dediğim gibi ısırgan otu çok faydalıymış çiçeklere ve sebzelere. Bundan sonra aralarında temizlik yapmayacağım. Isırgan otuna dair. Videoma abone olmayı, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı, iyi mi kötü mü yanlış çiçek ismi bazen veriyorum. Geçenlerde bir arkadaşımız gladyonları değiştirmişti. Glatör demiştim, o gladyon demişti. Yörelere göre isimler değişiyor. Tabii ki yazabilirsiniz. Her zaman iyi yorum yazmak zorunda değilsiniz. Bahçede çekmem gereken çok çiçek var ama şu anda açıp da solmalarını istemediğim çiçekleri çekeceğim tekrar. Bu gördüğümüz güzelliği zaten başka bir videomda da paylaşmıştım. Çok mu çok güzel gerçekten. Bu gladyonumuz zaten turuncu açar kendisi. Bakar mısınız aşağıdan böyle yedi sekiz tanesi, dokuz belki daha çok Onlar tek tek açıp bittiler. Sarı gülüm bu sene dört tane gül açtı. Çok sevindirdi beni. Bu da turuncu açmış. Yanındaki beyaz resmen gelinlik giymiş gibi kat kat. Gladyonlar çok da naziktir. Rüzgarda kırılıyorlar. Yağmurda çürüyorlar. Güzellikleri kadar naziklikleri de var. Böyle hepsini çubuklara bağladım. Şu arkadaştakinin rengine bir türlü karar veremedim. Ama yanına diktiğim şey, süs de ona çok uyumlu oldu. Onunla bağladım. Şu çiçekler bir türlü açmadı. Bilmiyorum hangi soğana ekmişim. Anlayamıyorum. Bekliyorum sabırsızlıkla. Bu iki çeşit çiçeklerim daha açmadı. Çörek otu arkadaşlar, tomurcuk bile tuttu. Tomurcuklarını sonra boşaltacağım tabii ki kuruduktan sonra. Bu kırmızı açtı. Hem de kadife kadife. Çok kalın bir kadifesi var. Çok hoş. Ona da uyumlu bir tane süs çubuğu diktim. Çok hoşlar. Sabahleyin kalkıp bunlara bir bakınca insanın morali düzeliyor. Burada da beyaz gladyon açmış. Burada yandaki de sanırım beyaz açacak. Ada çayımız da aç. Bayağı bir serpilmiş. Bu sene daha kurutamadım. Aşk merdiveni de yağmuru sevdiği için coşmuş. Tekrar beyaz gladyon. Gladyonlar aslında rahat çiçeklerdir. Sadece uzadıkları zaman dengelerini tutmalarını bilecek bir çubuğa ihtiyaçları var. Yıldız çiçeklerim de açtı. Tabii ki her senenin yanında çok çok bu sene zayıflar, çelimsiz kaldılar. Çünkü başlangıçta bahar o kadar iyi değildi. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.